Herkese merhaba. Bu akşam yine birlikteyiz. Sizlere olası Cumhurbaşkanlığı seçiminin Ocak 2022 itibarıyla tahminini paylaşmak istiyorum. Sonuçlarının tahminlerini paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi 3 adaylı bir tahminde bulunuyoruz şu ana kadar. İşte Sayın Cumhurbaşkanı'nın Sayın Kılıçdaroğlu'na, Sayın İmamoğlu'na ve Sayın Yavaş'a karşı olası vereceği yarış sonuçlarını tahmin etmeye çalışıyoruz. Size bununla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum bugün. Ankete 160 kişi katıldı bu sefer ve Türkiye'nin değişik illerinden katıldılar ama özellikle ağırlıklı olarak Batı illeri katıldı. Bunun çok bir önemi yok ama ben özellikle yine de paylaşmak istiyorum. Yöntem gereğince bizim <clears throat> Türkiye'nin her bir yerinden ulaşmamız tabii ki önemli ama diğer yöntemler kadar önemli değil, onu söyleyeyim. Bizim sonucumuzu çok da fazla etkileyen bir durum söz konusu değil bu noktada. Anketin uygulanma şekli online ve süresi 1 Ocak 31 Ocak'ı kapsamakta. Yöntemin adını da EKATI yöntemi koyduk. Yöntem gereğince kararsız oylar söz konusu değil ve yaş ortalaması 43, bir öncekinde 37 diye anımsıyorum. Dolayısıyla bir miktar daha yaşlı bir gruba dahil olmuş durumdayız. Katılımcılara biraz daha yaşlı. 117'si erkek ve 43'ü kadın katılımcıların. Bu 160 kişinin aynı zamanda 43 kişisi Z kuşağına tabi. Diğer bir deyişle 23 yaşın altında olan seçmenler. Kabaca bakacak olursak Sayın Cumhurbaşkanı'nın Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın İmamoğlu ve Sayın Yavaş'a karşı olası seçimde vereceği yarışta Mayıs ayında Sayın Kılıçdaroğlu'na karşı 46 ile başladığı yarışı 43 ile devam ettirdiğini, Sayın Kılıçdaroğlu'nun 45 ile başladığı yarışı 50 ile devam ettirdiğini, yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın Sayın İmamoğlu'na karşı 44 ile başladığı yarışı 39 ile devam ettiğini, Sayın İmamoğlu'nun ise 53.95 yaklaşık %54 ile başladığı yarışı %59 ile devam ettirdiğini, yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın %41 ile 41,5 ile başladığı, Sayın Yavaş'a karşı başladığı yarışı %37 ile devam ettirdiğini ve yine Sayın Yavaş'ın %56 ile başladığı yarışı %61 ile devam ettirdiğini görüyoruz. Buradan söylenebilecek olan şey, önceki yorumlarda da bulunduğumuz için tekrar tekrar aynı şeyi söylemek istemiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın her üç adaya karşı gittikçe oylarını düşürdüğünü ve Sayın 3 adayınsa, diğer 3 adayın ise Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı oylarını gittikçe artırdığını görüyoruz. Özellikle Sayın Kılıçdaroğlu'nun oylarının son 2-3 ayda daha hızlı bir artış trendine girdiğini söyleyebiliriz. Şimdi durumu biraz daha irdeleyelim her üç aday açısından. Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Kılıçdaroğlu arasındaki yarışı değerlendirelim izninizle.
Grafikte 3 renkli çizgi görüyorsunuz. Mavi çizgi Sayın Cumhurbaşkanı'nın için oy tahminini gösterirken kırmızı çizgi Sayın Kılıçdaroğlu için yapılan oy tahminini göstermekte. Yeşil ise katsayıyı gösteriyor. Size biraz katsayıdan söz etmek isterim çünkü diğer yöntemlerde yok. Yani televizyonda izlediğiniz, gazetede okuduğunuz o şirketlerin yöntemlerinde böyle bir katsayı yok. Katsayının anlamı şu: bu katsayı ne kadar yüksek çıkarsa o ay yapılan tahminin doğruluk derecesi de, gerçekleşme olasılığı da daha doğrusu daha yüksek diye çıkıyor. Bakın 3.11 ile en yüksek oran Haziran ayındayken şu anda ikinci en yüksek, üçüncü en yüksek oran 1.56 ile Ocak ayına gelmiş durumda ve katsayının hafifçe yükselmekte olduğunu görüyoruz. Yine oylara baktığımızda Haziran'dan itibaren Sayın Cumhurbaşkanı'nın oylarının düşmekte olduğunu ve yine Haziran'dan itibaren Sayın Kılıçdaroğlu'nun oylarının yavaş da olsa artmakta olduğunu görüyoruz. Kasım ayında yaptığım değerlendirmede grafiğin Aralık ayında Sayın Kılıçdaroğlu'nun Sayın Cumhurbaşkanı'nın oy oranının üzerinde bir oy alabileceğini tahmin etmiştim. %1 gibi bir farkla da olsa bu tahmin gerçekleşti. Aralık ayında da yaptığım yorumda yine Ocak ayında Sayın Kılıçdaroğlu'nun oylarının biraz daha yüksek çıkabileceğini, biraz arayı açabileceğini söylemiştim. Böyle tahmin ediyordum ama %7'lik bir fark beklemiyordum açıkçası. Çok hızlı bir artış olduğunu görüyoruz ve ilk kez Aralık ayından itibaren Sayın Kılıçdaroğlu'nun Sayın Cumhurbaşkanı'nın oy oranının üzerinde bir oy aldığını, Ocak ayında bunu daha da arttırdığını görüyoruz. Ve ilk kez %50'yi geçtiğini de görüyoruz. Bakalım Şubat ayında Sayın Kılıçdaroğlu bu başarısını sürdürebilecek mi? Sayın Cumhurbaşkanı'nın oylarının biraz detaylandırılmasına gereksinim var. Biraz öyle inceleyelim. İki grup sorumuz var bizim. Katılımcılara bir, örneğin Sayın Cumhurbaşkanı'nın yüzde kaç oy alacağını, Sayın Kılıçdaroğlu'na karşı gireceği yarışta yüzde kaç oy alacağını soruyoruz. İkinci grup soruda ise sizce bu ankete katılan diğer kişiler Sayın Cumhurbaşkanı'nın yüzde kaç oy alacağını tahmin etmiştir diye soruyoruz. İkinci grup sorular bizim biraz daha objektif yanıt verildiğini gösteren sorular. Önemli dolayısıyla. Yeşil çizgi burada önemli. Dikkat ederseniz yeşil ve mavi çizginin birbirine çok yakın, hatta hemen hemen aynı olduğunu görüyoruz. Bu da bize yapılan tahminlerdeki oy oranlarının birbirine çok yakın olduğunu ve çok gerçekçi olduğunu ifade ediyor. Bu anlamda baktığımızda Kasım ayında örneğin 48.52 tahmin edilirken 48.58 var.
Aralık ayında 48,5'a 47,4 iken Ocak ayında kişiler bence Sayın Cumhurbaşkanı %43,4 oy alır derken başkalarının, bu ankete katılan diğer kişilerin %46,6 oy alacağını tahmin ediyorlar. Yani biraz daha yüksek, kendi beklentilerinden biraz daha yüksek oy tahmininde bulunduğunu düşünüyorlar toplumun. Dolayısıyla toplumda hala kendilerine göre bence oyları çok düşmeli ama toplum o kadar da düşmez diyor. Peki bu oran ne kadar derseniz kendisi 4 puan düşeceğini iddia ediyor Aralık ayından Ocak ayına yapılan zamların etkisi muhtemelen. Ancak başkalarının, toplumun ise 2 puanlık bir düşüşe itibar edeceğini düşünüyorlar katılımcılar. Dikkat ederseniz de Aralık'tan Ocak ayına hatta Kasım'dan itibaren de ele alacak olursanız gittikçe bir düşme trendini görüyorsunuz. Yani hem kendi tahminlerini düşürüyor katılımcılar hem de başkalarının yaptığı tahminlerin de daha düşük olacağını, bir önceki aya göre daha düşük olacağını iddia ediyorlar ve iki çizginin birbirine yakın olması da bunun gerçekçi bir tahmin olduğu yönünde bize bir fikir verebiliyor. Sayın Kılıçdaroğlu'nun oylarını benzer bir şekilde detaylandıracak olursak çok ilginç bir şey var. Sayın Kılıçdaroğlu'nun toplumda bugüne kadar, özellikle Ocak ayına kadar belki de söyleyebiliriz, kıramadığı bir şey vardı. Yani insanlar evet oylarını yükseleceğini gösteriyorlar. Yani Haziran ayından işte Ocak ayına kadar artış trendi var mavi çizgide gördüğünüz gibi. Bu artış yavaş da olsa vardı. Ancak Aralık ayında ciddi bir artış oldu. Hızla yükselme söz konusu oldu sizin de gördüğünüz gibi. Bu ankete katılan diğer kişilerin, yani toplumun geri kalan kısmının tahmini ne olacak diye baktığımızda hep kendi tahminlerinden, kişiler kendi tahminlerinden toplumun Sayın Kılıçdaroğlu'na daha fazla itibar edeceğini söylüyorlar. Bir böyle bir tıkanıklık vardı bu anlamda deyim yerindeyse. İşte insanlar yani evet Kılıçdaroğlu'nun oyları artıyor filan ama bence toplum hani o kadar da oy vermez diyorum. O nedenle düşük tutuyorum tahminimi derken toplumun hep yüksek oy verebileceğini ama gerçekte kendilerinin o kadar beklemediğini savunuyorlardı. Bu çizgi bir Temmuz ayında birbirine çok yaklaştı. İkincisi ise Ocak ayında çok yaklaşmış durumda. Bakın 50.2'ye 51.3, yani %1'lik bir farka kadar düştü. Bunun anlamı da Sayın Kılıçdaroğlu'nun oylarının %50 bandına gelip oturduğunu, hem toplumun hem de tahmini yapan kişilerin bunu öngördüklerini ve bunu benimsediklerini gösteriyor.
Oyları hem hızla yükseliyor hem de netleşmeye başladı Sayın Kılıçdaroğlu'nun oyları. Bakalım Şubat ayındaki tahminimiz ne olacak, ne gösterecek, çok merakla bekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın İmamoğlu arasındaki olası yarışı da değerlendirecek olursak sevgili dostlar, en baştan itibaren Sayın İmamoğlu'nun oylarının Sayın Cumhurbaşkanı'nın oylarının çok üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Ama bunun Aralık ayı çok önemliydi. Aralık'la Ocak ayı arasındaki dönem çok önemliydi. Biliyorsunuz bir İçişleri Bakanlığı tarafından denetim geçiriyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Bunun yapısının ne olacağı, toplumdaki karşılığının ne olacağını ben de çok merak ediyordum açıkçası. İnsanlar Sayın Cumhurbaşkanı'nın oylarının %41.1'den 39.2'ye düşeceğini tahmin ediyorlar. Öte yandan toplumun bu ankete katılan diğer kesimin oylarının ise 56.7'den 59.2'ye çıkacağını, yani Sayın İmamoğlu'nun oylarının yükseleceğini, Sayın Cumhurbaşkanı oylarının düşeceğini söylüyorlar. Bu da çok ilginç tabii ki keza, ama bunun tek sebebi tabii var olan bu denetim değildir diye düşünüyorum. Çünkü Ocak ayındaki enflasyon oranının çok yüksek çıkması, evet, daha doğrusu hissedilen enflasyonun yüksek olması henüz daha deklare edilmedi ama yüksek olması ve insanların hayat pahalılığından ciddi şekilde canlarının sıkılmasının bunda etkili olduğunu düşünüyorum. Öte yandan katsayıya baktığımızda da en yüksek katsayının Ocak ayında çıktığını, yaklaşık yaklaşık 7 çıktığını görüyoruz. Bu da Ocak ayı için yaptığımız tahminin gerçekleşme olasılığının çok yüksek olduğu anlamına geliyor. Yani bugün bir seçime gelirse Sayın İmamoğlu'nun %59, Sayın Cumhurbaşkanı'nın %39 oy alma olasılığı çok yüksek. Bu tahminimizin doğruluğu anlamında baktığımızda çok yüksek bir oranla bunun doğru olduğunu ifade edebiliriz. Sayın İmamoğlu'nun oylarını biraz daha detaylı analiz edecek olursak, yani hem katılımcıların kendi tahminleri hem de diğerlerinin, toplumun diğer kesiminin tahminleri anlamında baktığımızda her iki renkteki çizginin birbirine çok yakın seyrettiğini görüyoruz. Hatta Ocak ayında bunun %59 civarında, 59-60 bandına doğru hatta sabitlendiğini, hem kişilerin kendi tahminlerinin hem de diğer kişilerin tahminlerinin birbirine hemen hemen çok yakın olduğunu ve birbirine hemen hemen aynı olduğunu ifade edebiliriz. Bu da Sayın İmamoğlu'nun oylarının %59-60 bandına yerleşmekte olduğunu ama gittikçe artan bir trend seyrettiğini de söyleyebiliriz rahatlıkla.
Benzer bir analizi Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Mansur Yavaş arasında da bakmak gerekir diye düşünüyoruz. Mayıs 2021 ve Ocak 2022 arasındaki dağılıma baktığımızda önceki ayların yorumunu yaptığım için tekrar yorum yapmak istemiyorum. Sadece katsayı anlamında bir şeyler söyleyebilirim. En yüksek katsayı Temmuz ayında çıktı. Yani Temmuz ayında, 2021 Temmuz ayında bir seçim yapılsaydı Sayın Yavaş'ın %55.96, Sayın Cumhurbaşkanı %43.71 oy alacağını çıkıp net olarak bunu alacak diye söyleyebilirdik ve bunun gerçekleşme olasılığı da bindelik yanılgılarla olabilirdi. Çok düşük oranda bir yanılgı olabilirdi. Benzer bir durum ikinci kez aynı katsayı en yüksek ikinci kez çıktığı için, Ocak ayında çıktığı için yine benzer bir şeyi söyleyebiliriz. Yani bugün bir seçim yapılsa Sayın Mansur Yavaş'ın %61 ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaklaşık %37'lik bir oy alacağını rahatlıkla ifade edebiliriz. Yine Aralık ayından Ocak ayına Sayın Mansur Yavaş'ın oyunun artması ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın oyunun da düşmesi söz konusu. Yarım puanlık da olsa düşmesi söz konusu. Bunun da etkisinin çok büyük olasılıkla hayat pahalılığıyla ilişkili olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Sayın Mansur Yavaş'ın oylarını da yine detaylı analiz edecek olursak, yine bakarsanız her iki çizginin, her iki renkteki çizginin birbirine çok yakın olduklarını görüyoruz ve her iki çizginin de artış trendinde olduğunu görüyoruz. Özellikle Temmuz ayından bu yana gittikçe artmakta olduğunu görüyoruz. Ocak ayında da oyların %61'de adeta kitlendiğini görüyoruz. Bu da Sayın Mansur Yavaş'ın oylarının %61 bandına geldiğini ve yükselme trendine olduğunu, bu %61'in gerçekleşme olasılığında çok yüksek olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Bugünlük size sunacağım veriler bunlar sevgili dostlar. Şubat ayında yine görüşeceğiz. Şubat, daha doğrusu Mart ayında görüşeceğiz. Şubat ayının verileriyle ilgili olarak. Sizden ricamız eğer mümkünse kanalımıza ücretsiz abone olursanız bununla ilgili bilgiler, kayıt bilgilerini size rahatlıkla YouTube ulaştıracak ve kolayca bilgilenme şansınız olacak. Öte yandan Mayıs ayından bu yana her ay yaptığımız bir anketimiz var biliyorsunuz. Bu anketimize ekranda gördüğünüz formlar üzerinden ulaşabilirsiniz rahatlıkla. Mümkünse doldurun lütfen ve mümkünse çevrenizde paylaşırsanız, oy kullanma hakkı olan ve oy kullanmayı düşünen herkesle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Herkese sevgiler, saygılar.